Merhaba sevgili koçlar. Bugün sizlerle e, tarot falıma bakacağız. Bakalım hayatınız hakkında neler neler yorumlar e, çıkacak. Hepsini göreceğiz, e, bakacağız ve e, konuşacağız. İnşallah tüm niyetlerinizi ediyorsunuz. Ayrıca sizler için tabak falına baktım. Şubat iki bin yirmi iki yılı tabak falı hemen e, Falhanem sayfasından izleyebilirsiniz. E, izlemenizde fayda var çünkü çok güzel haberlerim çıktı sizlere. E, takip etmeyi lütfen unutmayın diyorum. Evet, tüm niyetlerinizi ediyorsunuz. Destelerime şöyle e, güzel niyetleri ediyor ve ben de sizler için kartlarımı açıyorum. Bakalım size e, koç burçlarına neler söyleyecek, neler anlatacak e, tarot kartlarım diyorum. Evet, şöyle hemen kartlarımı karıştırıyorum. Siz de o sıra istediğiniz gibi niyetlerinizi edebilirsiniz ve e, güzel niyetleriniz inşallah gerçek olur, gerçekleşir. Her şey gönlünüzce olmasını dilerim tabii ki de. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu üç desteğe bölme, e, bölmek istiyorum kartlarımı. Şöyle, şöyle, şöyle. üç desteğe ben kartlarımı böldüm ve bunlardan şöyle on iki tane kart seçeceğim. Yani üstten şöyle, üç şöyle, üç bundan, üç bundan, bir bundan, bir böyle ve iki bu şekilde ve üç destemi de kaldırıyorum. Toplamda on iki kartım oluştu ve on iki kartta sizlere bakalım neler çıkmış, neler anlatmış. İlk kartımla başlıyorum. Bakalım ilk kartım koçlar için ne çıkmış. Evet arkadaşlar, beklenmedik bir insandan beklenmedik bir desteğin geleceğini e, görebilirsiniz. Tam yalnız kaldım derken bir insan resmen kalbinizden tutacak ve size E, tüm hissiyatlarını anlatacak ve bu hissiyatlar bakın kupa haline almış ve size tüm e, şeylerini e, anlatacak. Yani içindeki hissiyatlarını anlatacağını gösteriyor. Peki ikinci kartımda duyguların bir anda kalbinize ok gibi geldiğini göreceksiniz. Yani diyeceksiniz ki evet, ben hayatımın aşkını buldum. Hayatımın insanı tam anlamıyla benimle beraber olacak dediğiniz bir kişi sizinle beraber olacak ve bakın duyguları ok gibi size geleceğini gösteriyor. Üçüncü kartımda bu konuda şanslı olacağınızı, çünkü karşı taraf gayet Ee, iyi bir insan, saygın bir kişilikte olduğunu gösteriyor kartım. Yani mükemmel bir ilişki sizi bekliyor. Bu ilişkide gayet biraz ciddi olarak yaklaşacağınızı, evlilik babında biraz ciddi olarak yaklaşacağınızı gösteriyor kartımda. Evet, her insanda iyi ya da kötü huylar olabilir. Bu insanda da tabii ki de iyi huyları ve kötü huyları da barındırıyor. Ama kale gibi güzel bir ilişkinin var olacağını da gösteriyor kartımız. Siz de bu konuda ciddi davranacağınızı, bu iş, bu ilişkiyi ciddiye alacağınızı gösteriyor kartım. Ve sonraki kartımda ne demiş? Değnek Prensi, bakın kişiyle hayatınıza devam ettireceğinizi, Mecnun gibi çölde olacağınızı, yani e, aşkınız e, gayet böyle alev alev olacağını gösteriyor. Tamamıyla şu an aşk olarak yorumluyor kartlarım. E, demek ki koç burçları aşkı daha çok istiyorsunuz. O yüzden e, resmen aşk kartlarım çıkmıştı. E, Ocak ayı içerisindeki kartlarımda da evet aşkı vurgulamıştı. E, fincanlarımda da aşkı vurgulamıştı. O yüzden Şubat yirmi iki e, falında lütfen unutmayın arkadaşlar. Ona baktım. E, onu da o kahve falını da izlemeyi lütfen unutmayın. Tabak falına baktım onun da. E, izlemeyi unutmuyoruz. Ee, dediğim gibi aşk çıkmış, tamamıyla hayatınızı bu ilişkide ilerleteceğinizi ve bu ilişki gayet evliliğe tekrardan gittiğinizi, bakın burada da ciddi bir ilişki çıkmıştı, burada da ciddi bir ilişki çıktığını gösteriyor kartınız. Evet arkadaşlar, bazı dostlarınızdan dost kazığı yiyebilirsiniz maalesef. Tek bir dostun yanınızda kaldığını göreceksiniz. Tek bir dost sizi sizin sırtınızı sıvazlayacak, e, fakat geride kalan neredeyse herkes size yanlış yapacak gibi bir halin olduğunu görmekteyim. O yüzden biraz daha e, dikkatli olmanızda fayda var. E, karşı taraflara sürekli e, içinizi dökmemeniz gerekiyor. Dökmeyin lütfen, çünkü koç burçları iyi niyetli burçlardır. E, herkes yani kimin ne yapacağını bilmez ama sürekli içini böyle anlatır, derdini döker, eder ama maalesef her insan sizin bildiğiniz gibi, sandığınız gibi iyi insan çıkmıyor. O yüzden biraz daha dikkatli olmanız gerektiğini, hatta bana dokuz rakamını verdiğini gösteriyor. Yani herhangi bir ayın dokuzunda, on dokuzunda veya yirmi dokuzu gibi bir rakamda size bu dostlar gerçek yüzünü göstereceğini söylüyor. Ve sonraki kartımda bu insanlardan artık e, yavaş yavaş toparlanacağınızı ve e, bu insanlar ne kadar size kazık atsa da siz artık diyorsunuz ki yeter artık, evet bana kazık atıyorsunuz ama ben de artık sizi geride bırakıyorum. Size verdiğim tüm değeri toplayıp götürüyorum gibi e, bir düşüncenizin var olacağını size gösteriyor kartım. E, o yüzden artık bir nebze de olsa bu insanlardan e, ayrılacağınızı, birer ayrılıklar yaşayacağınızı gösteriyor kartım. Evet, Tanrı'dan istediğiniz bazı şeylerin var olduğunu ve sürekli hayal dünyasında yaşadığınızı gösteriyor kartım. Yani e, çok fazla hayaliniz var. Her şeyi bir anda olsun istiyorsunuz fakat her şey bir anda olmuyor. Ama Tanrı'nın sizi dinlediğini gösteriyor kartım. Gayet e, olumlu cevaplarla dönecek fakat e, bir nebze şöyle biraz zamanın var olacağını gösteriyor. Çünkü kartında biraz sağlık var. En yakın çıkan bir kart. Sağlık ve ilişki. Sağlık ve ilişkiniz arasında yakın bir süreç olduğu için e, bu konuda ilk önce sağlık ve e, bir ilişki konusunun erken vaziyette geleceğini, daha sonra maddiyat, ev, e, işte saygınlık, yani insan toplum içerisinde e, yüksek mertebeye gelme gibi e, durumlarda sonradan teker teker var olacağını ama bunların biraz zaman alacağını gösteriyor. Şu an en yakın sağlık ve e, yeni bir ilişki. Evet arkadaşlar, verdiğiniz değeri alamadığınızı düşünüyorsunuz. Karşınızdaki insanları egolu gibi görüyorsunuz. Yani yükseğe çıkmışsınız ve diyorsunuz ki ee, ben e, yükseğe çıktım, şah çıkarım gökyüzüne, e, seyrederim alemi demişsiniz. Şah inerim yeryüzüne, seyreder alem beni demişsiniz. Yani tamamıyla aslında çıplak kişilikte bir insansınız. Fakat verdiğiniz değeri maalesef ki alamadığınızdan dolayı sıkıntı yaşadığınızı görmekteyim. Ve insanlara sürekli anlattığınız gibi bir kişilikte var olmasını, e, var olduğunuzu sürekli ispatlamaya çalışıyorsunuz. İspatlamanıza gerek yok. Bilen bilir sizleri, gayet iyi insanlarsınız. E, peki diğer kartımda ne çıkmış? Şöyle hemen bakıyorum. Aile saadeti. Şu an aile içerisinde bazı, evet, küçük ufak çaplı biraz kavgalar yaşayabilirsiniz ama aile saadetinizin devam edeceğini, gayet e, olumlu bir şekilde gideceğini, güzel bir ailenin sizi beklediğinizi, beklediğini gösteriyor kartım. E, sadece kardeş e, kavgası yaşayabilirsiniz biraz. E, bu kavgaları elbette ki aşacaksınız. E, aile saadetiniz var. Öyle ki e, bir malın size gelişiyle alakalı bir saadeti e, güzel bir şekilde yaşayabilirsiniz. Kader çarkım çıkmış. E, diğer kartımda. Şöyle ki bazı şeyleri artık kadere bırakacağınızı, kader biraz da sizin için e, çarklarını çevireceğini görecek, göreceksiniz. Şu an net olarak kaderinizde tam net bir şey yok. E, çünkü bazı şeyler biraz yavaş olması zorunlu olduğu için biraz yavaş ilerliyor maalesef. E, ondan dolayı biraz daha Sabretmeniz gerektiğini size söyleyebilirim. Sabırlı olacaksınız. Her şey güzel geçecek. Ee, biraz daha dikkatli olmanız gerekiyor sadece çevrenizdeki insanlara karşı. Evet, kupası kartım çıkmış. Bu <clears throat> şunu anlatıyor. Yani e, bu gelecek ilk kartımda ve sonraki kartlarında yeni bir ilişki demiştim. Bu ilişkide verdiğiniz değeri alacağınızı gösteriyor. Karşı taraf size gereğinden fazla değeri vereceğini, yani e, siz artık aslında ilişkilerde e, biraz bıkkınlık yaşamışsınız. Neden? E, çünkü verdiğiniz değeri alamadığınızdan kaynaklı insanlar sürekli hep sizden gittiğini yakınmışsınız ama şimdi olay değişiyor. Yani size değer veren bir insan aslında hayatınıza gireceğinizi gösteriyor. Gayet bakarsanız bir kuş e, bir tılsımı sizin sularınıza bıraktığını görüyorum. Yani size gayet iyi bir değer vasfını alacağını gösteriyor kartım sizler için. Evet, son kartımda dediğim gibi bazı insanlardan beklenmedik hatalar görebilirsiniz ve uykularınızı belki kaçırtabilir. Çünkü diyeceksiniz ki ben bu insanı bu şekilde bilmiyordum, tanımıyordum. Bu insan benim için bambaşka bir kişilikteydi ama ne oldu da bana bunu yaptı dermişçesine böyle E, uykularınızı biraz kaçırtabilir. Geçmiş konular tekrar gün yüzüne çıkabilir. Geçmiş konularla alakalı bazı problemler yaşayabilirsiniz. Bu problemlerle alakalı dediğim gibi uykularınızı e, kaçırtabilir. Çünkü geçmişi aslında çok fazla anmak istemezken bir anda yüzünüze doğru insanların geçmişinizle alakalı bazı şeyleri söylemesi canınızı sıkabilir sevgili koçlar. Evet, sizler için bonus üç tane de e, kartımı seçiyorum. Bakalım. Burada diyor ki evet, e, bazı işte ilişkileri hala unutamadığınızı gösteriyor. Geçmiş ilişkinizde unutamadığınız hissiyatlarınızı hala gün yüzüne çıkarıyor ve onlarla alakalı biraz üzüntüler yaşıyor olabilirsiniz. Karşı tarafın genel itibariyle size yaptığı haksızlıkları düşünür hale gelmişsiniz ve bundan kaynaklı da biraz böyle geçmiş hayatınıza biraz küskünlük yaşadığınızı görüyorum maalesef ki. Ama e, tabii ki küskünlük ne işe yarar? E, yeniden hayata odaklanmanız gerekiyor. Yeni yeni insanlarla tanışmanız gerekiyor ki hayata karşı barış açınız biraz daha farklı olsun. Evet, diğer kartımı seçtim. Diyor ki kendi iç dünyanıza yöneleceğinizi, yanınızda bir kişinin var olacağını ve bir kişiden sürekli destek alacağınızı gösteriyor. Ama geçmişi de unutamıyorsunuz. Kitli bir şekilde bakın e, değneği kitli şekilde yanınızı tutuyorsunuz. Yani geçmişi unutamamazlık var ama yanınıza yeni bir insanı da e, almayı istiyorsunuz. E, kendi dünyanıza doğru yönelmeyi istiyorsunuz. Biraz kafanızı karışık hali alacağınızı size söyleyebilirim. Biraz karışıklık var. Kafalar karışık.
diyebiliriz. Üçüncü kartımızı seçtiğimizde artık ermiş kartım çıkmış. Yani artık olaylar e, neticesinde diyeceksiniz ki ben kendi yoluma, kendi ışığımı tutabilirim artık. Çünkü ben akıllandım. Gayet artık e, insanlara net bir şekilde çok fazla güvenmemem gerektiğini biliyorum dediğiniz sürece artık geçiyorsunuz sevgili e, Koç burçları. Evet koçlar, beni e, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum yapmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayınız diyorum. Ve videolarım biraz aksamış olabilir çünkü korona rahatsızlığından dolayı maalesef ki bir süre e, yorum yapamadım, konuşamadım, video çekemedim. E, çünkü ağır bir şekilde geçirdim bu süreci. Ama e, çok şükür şu an iyiyim, sağlıklıyım ve karşınızdayım. Umarım yeni videolarda tekrar görüşürüz. Beni izlemeye devam edersiniz. Çok güzel bir aile olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü e, YouTube kanalım sizlerle beraber çok güzel bir şekilde büyüdüğünü e, görmekteyim ve bu konuda çok mutluluk duyuyorum. Yazdığınız yorumlarda beni çok mutlu ediyor. Hepsine geri dönüş yapıyorum. Asla hiçbir yorumunuza geri dönmeme gibi bir durum yapmıyorum. Ee, çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Umarım hanenizde bolluk, bereketlilik, mutluluk ve sağlık asla eksik olmasın. Biliyorsunuz sağlık olmazsa hiçbir şey olmaz. Ee, o yüzden en önemlisi sağlık ve mutluluk sizinle beraber olsun diyorum. Tüm bereketlilik sizlerle olsun. Tüm dualarım sizinle olduğunu size söylemek isterim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum sizlere.